Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere daha önce göstermediğim çok sağlam bir internetten para kazanma sitesi göstereceğim. Boş vakitlerinizde bu siteyi kullanarak ek kazancınızı artırabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız tek işlem anket doldurarak para kazanıyorsunuz. Kolayca anketleri dolduruyorsunuz. Sizlere puan geliyor ve puanı paraya dönüştürüp ödeme talebinde bulunuyorsunuz. Ödemeniz hızlı bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Tek seçenek de anket doldurarak internetten para kazanma değil. İsteyen olursa reklam izleyerek de para kazanabiliyor arkadaşlar. Zaten şimdi ben sizlere tüm detayları göstereceğim. Bu videoda ödeme talebi de oluşturacağız. Hatta video açıklamasına bedava kupon kodu ekleyeceğim. O kupon kodu sayesinde bir adım önde başlayabilirsiniz. Sizlere internetten para kazanma sitesini göstermeden önce bu siteyi de göstereyim. Bu sitede sizlerin çok işinize yarayabilir. Bu sağlayıcı bir sosyal medya marketi arkadaşlar. Sağlayıcı panelde her zaman fiyatlar en dipte olur. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi 365 gün garantili Instagram takipçi 2 TL 90 kuruş ya da 1000 adet 365 gün garantili beğeni anlık 65 kuruş. Hatta şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 1000 adeti 1 TL olan takipçiler bile var. Yani kaliteye göre değişiklik gösteriyor. Ama fiyatlar en dipte arkadaşlar. Yani bu siteden alım satım yaparak gene internetten para kazanabilirsiniz. Fiyatlar dipte ve kaliteli bir sistem arkadaşlar. Şöyle hatta sizlere geçmiş siparişleri göstereyim. Gördüğünüz gibi tüm siparişler tamamlanmış. Bu kısımda da bakiye ekle bölüm var. PayTR güvencesiyle 3D güvenli ödeme de yapılıyor. Mesela diyelim 2 TL'ye aldınız, 10 TL'ye satıyorsunuz, 8 TL'si kar. Bu şekilde de internetten para kazanılabilir. Ben bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. İsteyen kullanabilir. Evet, şimdi de anket doldurarak para kazanabileceğiniz siteye geldik. Ben bu sitenin de linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi kayıt olun kısmı var. Buradan kolayca kayıt olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi telefon numarası bile girmiyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta adresi ve şifre ile kolayca kayıt olabiliyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an sisteme giriş yaptık arkadaşlar. İlk olarak puanımızı paraya çevirelim. Burada zaten yazıyor arkadaşlar puanları paraya çevir diye. Mesela ne kadar çevirmek istiyorsanız yazın. Mesela hepsini çevirmeyelim. Biraz bırakalım. Evet, 1.303.000 çeviriyorum mesela, 217 TL diyor. Dönüştüre bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüştürüldü dedi ve F5 atıyorum. Evet, bakiye eklenmiş, hesap bakiyesi 220 TL oldu. Şimdi bu parayı da istediğiniz hesaba çekmek için de para çek bölümüne basıyorsunuz. Buradan da ad, soyad ve IBAN giriyorsunuz. Ödemeniz de 3 ila 7 iş günü içerisinde yapılıyor arkadaşlar. Bu puanı toplamak da kolay arkadaşlar. Anket doldurarak para kazanma demiştim mesela. Burada teklifler ile kazana basıyorsunuz. Buradan da birçok teklif mevcut. Mesela anket doldurarak kazanı seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi sizler için sırayla anket sıralanıyor. Mesela sadece 10 dakikalık bir anketten arkadaşlar 9000 puan kazanabiliyorsunuz. Ya da 6400 puanlık da var gördüğünüz gibi.
Siz yaptıkça yeni yeni anketler açılıyor ve kazanmaya devam ediyorsunuz ve farklı farklı bölümler de var. Mesela bu da farklı bir bölümün anketi. Buraya da giriş yapabilirsiniz. İsteyen olursa arkadaşlar burada mesela reklam izleyerek para kazanma bölümleri de var. Hatta otomatik açık tutarak da kazanabiliyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Otomatik şekilde açılıyor. Siz bir şey yapmadan puan kazandırıp diğer videoları izlemeye devam ediyor. Sistem özetle bu şekilde arkadaşlar. Yani kolayca ödeme alabileceğiniz güvenli bir site. Ben gene açıklamaya kupon kodu da ekleyeceğim. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.